Merhaba sevgili Tele1 izleyicileri. Başka Bir Kent Mümkün adlı programımızla bu hafta Mersin'in Mezitli ilçesindeyiz. Sizler için yakından keşfettik ve bu güzel ilçemizdeki değişim ve dönüşümü ekranlara taşıdık. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım. Mezitli adının nereden geldiği hakkında kesin bir kaynak yoktur. Yörede yaşadığı düşünülen Mezitoğullarından ya da değiş tokuş ticaretiyle yapılan açık arttırmaların yapıldığı varsayımlardan yola çıkarak mezat kelimesinden gelmiş olabileceği tahmin edilmektedir. Bugün eski Mezitli denilen bölgeye yoğunlaşan Mezitli'nin kaderi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarım politikasıyla tamamen değişti. Atatürk'ün yöreye getirdiği narenciye fidanı ekiminin başlamasıyla sahil kesimi tamamen portakal ve limon bahçeleriyle donatıldı. Daha önce Tolköy'ü çevresinde yaşayan halk, narenciye bahçeleriyle birlikte eski Mezitli ve Esenbağlar bölgesine yerleşmeye başladı. İlk ilçe belediye başkanı olarak Uğur Yıldırım'ın görev yaptığı Mezitli, 2014 yılında Neşet Tarhan'ın seçilmesiyle büyük bir gelişme hamlesi başlattı. Başkan Tarhan'ın başlattığı projelerle bugün nüfusu 220 bine ulaşan Mezitli, Türkiye'nin en fazla gelişen ilçelerinden birisi haline geldi. 2018'de Tarihi Kentler Birliği tarafından 17.si düzenlenen yarışmada Mezitli Belediyesi'ne Taş Mektep projesine başarı ödülü verildi. Aynı yıl Mezitli Belediyesi, Kadın Üretici Pazarı projesiyle Çin'de düzenlenen ve dünyanın birçok ülkesinin katıldığı yarışmada Uluslararası Guangzhou Kentsel İnovasyon Ödülünü kazandı. Mezitli Belediyesi yaklaşık bir yıl sonra bu kez Paris'te düzenlenen Milan Paktı ödülleri kapsamında Çevresel Zorluklar Ödülü aldı. Başkan Neşet Tarhan ise 2019 yılı Altın Çiçek Ödülleri kapsamında Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı ödülünü almaya hak kazandı. Mezitli Belediyesi aynı yıl Türkiye Belediyeler Birliği'nden belediyeler için bisikletle ulaşım fikir ve proje uygulaması ödülüyle ödüllendirildi.
Avrupa Hareketlilik Haftası'na en aktif katılım sağlayan Mezitli Belediyesi, Türkiye Belediyeler Birliği tarafından Avrupa Hareketlilik Haftası Ulusal Ödülü'nün de sahibi oldu. Mezitli Belediyesi'nin özel gereksinimli bireylerin daha fazla sosyal yaşamda yer alması amacıyla hayata geçirdiği Dom Kafe projesi, Mersin Sağlıkta Başarı ve Yaşam Ödülleri kapsamında Yılın Sağlık Projesi ödülünü almaya hak kazandı. Hazır Mezitli'ye gelmişken Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a konuk oluyor ve ilçenin bugünü ve geleceğiyle ilgili serüvenini kendisinden dinliyoruz.
Mezitli'yi tabii ki tüm Türkiye'ye bir anlatmak gerekiyor. Her ne kadar son yıllarda çok iyi tanınmış olmakla beraber Mezitli'nin 220 bin nüfusu var resmi kayıtlara göre. Bunun dışında 40 binin üzerinde kayıtlı olan ve bir o kadar da kontrol dışı denilen kayıtsız Suriyelimiz var. Ve son yıllarda da ayrıca yeni gelen Rusya, Kazakistan, Moldova, Ukrayna gibi ülkelerden gelen ve burada ev alarak yerleşen insanlarımız var. Bir başka özelliği de yaz döneminde deniz kenarında olduğumuz için bizim 15 kilometrelik bir sahilimiz var ve her noktasından denize giriliyor. Ve denize girilirken de arada bir trafik yolu olmadan giriliyor. Evinizden iniyorsunuz, doğrudan doğruya yürüyerek denize girebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği olan yer. Yazlıklar var. Diğer illerden gelen yazlık sitelerde oturanlar var. Bunlar nüfusumuza kayıtlı değil. Ayrıca bir geçmişte belediye olan, belde olan bir mahallemiz var. Fındıkpınar Yaylası. Bunun nüfusu 1000'in altında. Fakat yazın 35-40 bin nüfusa sahip olan bir yayla. Dolayısıyla yaz dönemi çok büyük nüfusa sahip olan bir deniz kenarında güzel bir ilçe. Eğitim düzeyi Türkiye ortalamasının çok üzerinde. Herhalde eğitim düzeyi en yüksek olan ilçelerin başında geliyor. Ekonomik düzeyi itibariyle de yine aynı şekilde ekonomik durumu oldukça iyi burada yaşayanların. Bizim kentte varoş dediğimiz, kentin çeperi dediğimiz, gecekondu dediğimiz türü yapılanmalar yok. Bir tarafımız deniz, Akdeniz, bir tarafımız Toros Dağları'nın zirvesi. Yani 2000 metreye kadar yükseliyoruz. Yani bu mesafe ne kadar? Öyle uzak bir alan değil. Yarım saatte en uzak yere gidebiliyoruz. Yani kışın kar gördüğünüz zaman Bazı mevsimler oluyor ki denize de girebiliyorsunuz burada. Böylesine bir coğrafi avantaja sahip yer. Kuzey tarafımız, yani Toros Dağları eteklerindeki eski köy dediğimiz mahallelerimiz tarımla geçimini sağlıyor, kırsal alan. Burada her türlü sebze ve meyve yetişmekte. Şu günler mesela domates üretimi, şeftali üretimi, üzüm üretimi gibi ciddi şekilde üretim gerçekleşiyor. Entansif bir tarım var. Örneğin sadece şeftali olarak bir bölgede 100 bin ton üzerinde şeftali üretimi var. Yani kırsal alan böylesine bir yer. Belediye yasası da bize görev verdi biliyorsunuz. Kırsal alanla da ekonomik anlamda bu vatandaşlara yardımcı olma bakımından onlara bir taraftan yardımcı oluyoruz. Peki kenttekiler ne yapıyor derseniz, bizim burası yine farklı özelliğe sahip bir ilçe. Burada emekliler çoktur. Emekli oranı bir hayli fazla, Türkiye ortalamasının üzerinde. Buraya daha çok ikamet için geliyor insanlar. Yaşamak, huzurlu bir şekilde yaşamak için geliyorlar. Mersin'de dahi, Mersin'de iş yeri olanların ikamet yeri burası. Burada öyle büyük sanayi yok. Bacasından duman tüten sanayi yok, göremezsiniz. Burada bir tane küçük sanayimiz var sadece. Çünkü insanların ortak özelliği burada çevreye çok duyarlılar. Burada oturan insanlar. Bu tabii eğitim düzeyiyle, yaşı itibariyle insanlar daha duyarlı bu konuda. Çok naif insanlar, birbirlerine saygıyla bakan, sevgiyle bakan, her türlü gürültüden uzak yaşamak istiyorlar. Bir basketbol topu sesi rahatsız eder. Burada oturanlar yan sahadaki futbol topu rahatsız eder. Tenis topundan rahatsız olurlar onun sesinden. Bir horoz sesinden rahatsız da olabilirler. Böylesine bir naif, sessiz, sakin bir yer. Oturmak için gerçekten tercih edilen ve son yıllarda bir hayli Türkiye ve Mersin ortalamasının 3 katı nüfus artışına sahip. Çok hızlı bir nüfus artışı var ve bununla paralel olarak da imar planları bittiği için çok fazla bir yapılaşma var. Türkiye'de herhalde şu anda yapılaşmanın en fazla olduğu yerlerden birisi Mezitli ilçesi. Ruhsat alan inşaatlar ve biten inşaatlar itibariyle çok cazip bir kent tarımıyla, deniz kenarındaki yerleşkesiyle gerçekten sadece Türkiye'deki diğer illerdeki insanların değil, yurt dışından da artık herkesin yaşamak için tercih ettiği bir ilçe. Ama bir başka özelliği var. 3000 yıllık tarihi var buranın. Bir de öyle özelliği var. Geçmişte Roma medeniyetlerinin izlerini görürsünüz. Yunan medeniyetinin izlerini görürsünüz. Zaman olmuş adı Soli denilmiş. Soley'den geliyor. Güneş kenti.
Ve ona dayanarak biz de zaten her yıl bir güneş festivali yapıyoruz. Yeri gelmiş şehrin adı Pompeipolis olmuş. Roma İmparatoru Pompei'den geliyor adı ve onun şehir kısmının kazıları hala şu anda devam ediyor. Bir de antik liman olmak üzere kazı çalışmalarımız devam ediyor. Yani kısaca Mezitli'yi böyle tanımlayabilirim. Son büyükşehir yasasıyla, biliyorsunuz bu büyük şehirlerin sayısının artmasıyla beraber köyler mahalle oldu. Artık köy kalmadı. Elbette belirttiğiniz gibi kırsal mahalledeki biz üretici dediğimiz kesimin beklentileri farklı, kentte yaşayan insanların şeyi farklı, bayağı farklı olan bir mekan bunlar. Her ne kadar bir kısmının uzantısı varsa da şehirde yaşayanlar, akrabaları, ama yine de farklılığı var tabii. Bir tarım üreticilerinin beklentileri daha farklı oluyor. Kentte yaşayan insanların çok daha farklı. Domatesinin yüksek fiyatla satılmasını istiyor. Şeftalisinin, üzümünün yüksek fiyatla satılmasını isterken bir taraftan köpeğine, kedisine en iyi şekilde gezinti yeri olacak ve onların yiyeceğine fırsat sunulacak bir ortam da istiyorlar. Türkiye'de herhalde bir iki belediyede var hayvan mezarlığı olan, hayvan sevgisinin de en fazla olduğu ilçelerden birisi. Çarpıcı olması için bir başka örnek vereyim. Bizim sahilde yürüyüş yolumuz var. 15 kilometre boyunca bisiklet yolumuz var. Parke yol yaptık. Ekonomik nedenlerden dolayı tabii bütçeleri dikkat ederek. Fakat kadınlarımız şikayet ediyor. Diyor ki bu parke taş bizim bacaklarımızı rahatsız ediyor kas yönünden. Bunu tartan pist yapılsa diyor. Şimdi bunu tabii duyan bazı yöredeki insanlar bulmuş bunlar da daha ne istiyor diyecek. Veya köpek kedi maması için beklentisi olan, onlara yeni yaşam alanları isteyenler için kimi yerde bazı insanlarımız şunu diyordur. Ya biz insanlar olarak yiyecek bulamıyoruz. Bak onlar neyle uğraşıyormuş orada Mezitli'de diyordur. Böylesine farklılık var. Biz dediğiniz gibi kırsalla kenti birleştirmek istedik. Yani bu aradaki farkı ortadan kaldırmak istiyoruz. Bu sadece bizim önlemlerimizle kuşkusuz mümkün değil. Örnek veriyorum. Her yıl yapılan nüfus sayımında kırsaldaki nüfus bizim burada dahi diyorum ki bu kadar verimli topraklar olmasına karşın Nüfusumuz azalmakta kırsalda. Çünkü üreticimiz elde ettiği gelirle yaşama imkanından yoksun kalıyor. Böyle olunca da göç etmek zorunda kalıyor. Kente doğru göç ediyor ve kentte de sosyal bir başta işsizlik olmak üzere bir olumsuz birikime yol açıyor. Şimdi bunu durdurmak gerekir bir kere. Önce kırsaldaki insanları yerinde tutmamız lazım. İki, bu insanların emeklerinin karşılığının verilmesi gerekir. Bu bizim yaptığımız destekler bir anlamda palyatif tabii çözümler. Nedir? Don oluyor, zirai ilaç yardımı yapıyoruz. Kimi zaman işte gübre yardımı, kimi zaman hayvan yemi için araç istiyorlar bizden. Biz onu yapıyoruz. İçme suyu konusunda, sulama suyu konusunda gibi oluyor ama belediyelerinki tabii yeterli değil. Şunu da yaptık. En önem verdiğimiz konu bu. Kadınlardan başladık burada. Kırsaldaki kadınla kentteki kadınları ve insanları buluşturalım dedik. Tüm üretici kadınlara çağrı yaptık. Gelin size yer veriyoruz. Hiçbir bedel ödemeksizin. Vergisi yok. Elektrik, su parası, kirası yok. Ürettiğinizi bu pazarlarda satın dedik. 9 tane kadın üretici pazarı yaptık. 800 tane kadın var. Yani bunlar doğrudan ürettiklerini burada şehirdeki insanlarla buluşturuyor. Kentteki insanlarla buluşturuyor. Bunun çok faydası oldu. Kadınlarımıza özgüven geldi. Ayakta durmayı öğrendi. Eşlerinin yanında daha güçlü oldular. Çünkü ekonomi artık ailede kendi ellerine geçti, egemenlik. Sosyal yönden cesaret geldi. Biz onları operaya götürdük, baleye götürdük, sinemaya götürüyoruz, tiyatroya götürüyoruz, televizyonlara çıktı, ulusal televizyonlara çıkıyorlar, radyolara çıkıyorlar, konuşuyorlar. Araba aldılar, ev aldılar. Bunlar, hatta bir kadınımızın bir sözü var. Beni en mutlu eden olay şu diyor, sayenizde oldu bu diyor. Araba aldım, arabayla sebzemi, meyvemi götürüp getiriyorum kendi ehliyetimle. Eşim kapıyı açıyor diyor bana. Bu belki biraz şeydir ama bu anekdot çok anlamlı bana göre. Bu bir anlayış değişikliğini getirdik. Buradaki tüketicilerimiz bazen fiyat yüksek olsa dahi onlardan almayı tercih ediyor. Çünkü diyor onlara biz destek vermek istiyoruz. Bu kadınlara destek vermek istiyoruz. Onları köylerinde ziyaret ediyorlar. Aynı sofrayı paylaşıyorlar. Kadınlardan başlayarak böylesine bir birleşim sağladık. Ama tabii ki hükümetin alacağı bir takım daha radikal önlemlerle bu bütünleşmeyi yerinde bırakmayı, bu arkadaşlar yerinde mutlu etmeyi de sağlamamız gerekiyor.
Belediye başkanını, başkanları, meclis üyelerini vatandaşın çok iyi gözlemlediğine ben inanıyorum. İkincisi, halkın çok doğru yaptığına da inananlardanım ben. Sandığa inananlardanım ben. Yani sandığa inanıyorum ne olursa olsun. Ha, benim mensup olduğum Sosyal Demokrat, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi eğer az oy alıyorsa burada bir sorun var. Bendedir sorun biraz da. Yani ben kendimde ararım. Şunu diyorum her zaman. Belediyede bir yanlışlık, bir eksiklik varsa hiç kimse sorumlu değil, benim sorumlusu. Hiç kimseye söylemeyin. Haberim yoksa da sorumlu benim. Ben belediye başkanı olarak bu kentte bir kişi aç yatıyorsa benim ondan haberim olması gerekir. Bir köpek bile eğer maması bulunamıyor sokakta sorunsa o da benim sorunumdur çünkü. Bu şehrin eğer ben belediye başkanı isem her şeyinden, uçan kuştan sorumlu olmam gerekir. Hata varsa bana aittir. Bunu söylüyorum ben. Vatandaş size inanırsa inanıyor, inanmazsa ağzınızla kuş tutsanız size oy vermez. Bu ortamı sağladık, bu güveni sağladık. Şimdi bakıyorsunuz sandıkta Büyükşehir Başkanı'na oy verirler, ilçe başkanına, meclis üyelerine oy verir vatandaş. Farklı oy verirler. Hep diğer illerde de öyledir. Halbuki aynı partiye veren aynı yere verir gibi mantıken düşünüyorsunuz. Öyle değil. Ayırıyor. Şu Büyükşehir Başkanı şöyle ona göre veya ona veriyor, ötekine vermiyor. Meclis üyesine çok düşük oy aldık biz. Demek ki meclis üyelerimizde bir yanlışlık var. Onun için halk ne yaparsa ben doğrusunu yapar diyorum. Ben inanıyorum, halkın kararına inanıyorum. Hata varsa biz... Vatandaş sizi gözlüyor, çok iyi gözlüyor. Sizi, giyiminizi, gömleğinize bakıyor, ayakkabınıza bakıyor, eşinize takip ediyor, çocuklarınızı takip ediyor. Nerede, ne yapıyor, nasıl yaşıyor? İnanın 24 saat gözlem altındasınız. Ama bu güveni de sağladıktan sonra gerçekten çok kolay oluyor. Biz %43 aldık birinci seçimde. İkinci seçimde %57 aldık. Yani bu herhalde benim mensup olduğum partililer değil. Farklı partilerden oy alıyoruz.
Yarın seçim olsun mesela der. Kimi der ki ya erken zaman var, biraz daha bana zaman olsaydı yatırımlar yapardım da şöyle olurdu böyle olurdu diyen arkadaşlar olabilir yani. Bizim öyle bir derdimiz yok. Ha, yarın bugün karar alsınlar. Yarın seçim hiç sorun değil bize. Olsun seçim olsun. Çünkü biliyoruz, gücümüzü biliyoruz biz. Mezitli halkının unuttum bir özelliğini, hayırsever gerçekten. Bir referandum sırasındaydı galiba. Billboardlara şöyle yazdık. Mezitli halkı hayırseverdir dedik. Aşevimize yardım yapın dedik. Aşevimiz var bizim. Aşevinden evlere gıda yardımı, yemek yardımı yapıyoruz. Bana bayağı ifademi falan aldılar. Neredeyse ceza alacaktık burada. Bunu ya ben hayırseverdi. Onlar şöyle anlamışlar onu. O referandumda hayırı desteklemek için billboardla bunu dolambaçlı yoldan propagandasını yapıyor dediler. Oysa öyle değil. Yani Mezitli halkadan de hayırsever dedik. Aşevimize yardım yapın dedik altında da bunun, biz öyle dedik yani. Pandemi döneminde bütün belediyeler bayağı maddi yönden de tabii ki etkilendiler. Çok çalışma yaptı arkadaşlar. Gerçekten CHP belediyeleri bunda çok başarılı oldular. Biz de öyle başarılı olduk. Ama bizi maddi yönden fazla etkilemedi. Çünkü Mersin'dekileri de söylüyorum. Özellikle Mezit'teki iş insanlarından çok büyük destek gördük. Oldukça fazla destek gördük. Burada bir üzerinde durulması gereken bir nokta daha var. Altını çizerek söylüyorum. Bize yardım eden iş insanlarının %90'ı benim partime mensup değil. Farklı partiden. Ve destek verdiler. Bizde yük gelmedi fazla onun için. Bütçemizi etkilemedi. Fazla yorulmadan bu destekler ve yardımlar sayesinde o pandemi dönemini gerçekten herkesin her istediğine yardım ettik. Yoksulluk haritası her ne kadar çok yoksul yoksa da bizde yine de o gıda yardımı isteyenlerin haritasını çıkardık. Şu anda elimizde bir yoksulluk haritası diye harita var dijital ortamda. İstediğimiz yerde hangi apartmanda hangi daireye gıda yardımı yapmışız onu biz biliyoruz. Bunu isterim ki bütün şehirler yapsın. Gerçekten önemli bir çalışma bu. Bazen de bir şey işte Mucize oluyor. Lehe çevirebiliyorsunuz. Yani o pandemi döneminin de faydalarından birisi oldu bize yani aslında faydalı bir şey oldu, o vesile oldu çünkü. Valla Mezitli halkı her zaman doğruyu yapan, Atatürkçü, bak buradakiler, özgürlüğü seven, bir arada yaşamayı seven, demokrasiyi içselleştirmiş, demokrasi savunuculuğunu yapan, örgütlülüğü bilen insanlar. Etkilendikleri ülkenin genel ekonomik ve siyasi tabii ki olumsuzluklarından etkileniyorlar. Ama burada birlikte beraber yaşamanın da hazzını yaşıyorlar bunlar. Biz de bunlara aracılık yapıyoruz belediye olarak. Demin söylediğim gibi benim buradaki tek amacım bu insanların mutlu olması. Biz burada herkesi partisi ne olursa olsun kucaklamak, büyütmek bu aileyi, genişletmek. Herkes günaydın desin, iyi akşamlar desin. Sokakta gördüğü zaman birbirine gülümsesin, mağazada rastladığı zaman bir komşuluk ilişkileri yaşansın. İstediğimiz bu. Biz savaşa karşıyız siyasi düşünce olarak biliyorsunuz. Ya savaşa karşıyız. Yani kavga ya da karşıyız tabii ki. Ya kentte niye kavga olur? Niye siyasi kavga olur? Demokratik mücadele tabii ki olacak sandıkta. Olsun. Rakipler çıksın bana karşı kendilerini anlatsınlar. Tabii ki mücadele edecekler. Onlar olsun ama bunlar demokratik şekilde olsun. Böylesine bir yerdeyim ben Mezitli'de. Gerçekten böyle bir yerde belediye başkanı olmak şanstır. Ben öyle diyorum. Bana güvendiler. Aileme güvendiler. Ailemi de kendilerinden biliyorlar. 24 saat beni de ararlar, hanımımı da ararlar. Burada vatandaş telefonla arar, isteklerini bildirirler. Ben bu vatandaştan ne isteyeyim? Hiçbir şey istemiyorum. Teşekkür ediyorum ancak yani bunlara ben. Teşekkür etmekten başka elimden bir şey gelmiyor. Biz bunlara, buradaki vatandaşa hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizin gibi, Tele1 gibi, işte Çok yanlı olmayan işte yayınlarla, gazetelerle, televizyonlarda sesimizi duyuruyor. Az da olsa işte böyle duyurabiliyoruz. Sayenizde sesimiz çıkıyor. Sizlere de tabii ki teşekkür ediyorum. Sizlerin de büyümesi, gelişmesi temennimiz. Ama ben inanıyorum gerçekten yakın tarihte her şey güzel olacak. Çok güzel olacağına inanıyorum çok yakın tarihlerde. Ve Türkiye hak etmediği bu karanlıktan çıkacaktır diyorum.
Bu haftalıkta bizden bu kadar. Bir başka bölümde, bir başka yerde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize ve kentinize iyi bakın. Hoşça kalın.